Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendini ifade etmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Bir sorun yaşadığımızda, kendimizi doğru olarak ifade edemediğimizde, yanlış anlaşıldığımızda kalbimizde bir ağrı olur. Bu yapmamız gereken bir şeyler olduğu anlamına gelir. Aklımızdan geçenleri karşı tarafın tepkisinden çekindiğimiz için dile getirmezsek bu duygu biriktirmemize neden oluyor. İnsanların birçoğu ne düşündüğünü, ne hissettiğini söylemeyi zayıflık olarak gördüğü için konuşmamayı seçiyor. Peki size şunu sormak istiyorum. Rahatsız olduğunuz bir şeyi söylemediğiniz için sonradan haksız duruma düştüğünüz oluyor mu? Ne yazık ki zamanında nazikçe söylemediğimiz şeyleri sonradan bağırarak söyler hale gelebiliyoruz. Doğru olan biriktirmeden, bekletmeden uygun zamanda konuşmaktır. Rahatsız olduğumuz şeyleri zamanında sakince söyleyebilme becerisi kazanmalıyız. Kendimizi yok saymak, isteklerimizi söylememek, aşırı fedakarlıklar yapmak, birilerine kırılmamıza, öfkelenmemize rağmen kendimizi ifade etmemek duygularımızı bastırmamıza neden oluyor. Ve bu bastırılan duygular ileride fiziksel ve ruhsal sıkıntılar olarak ortaya çıkabiliyor. Siz söylemedikçe, kendinizi ifade etmedikçe kendinizi yıpratırsınız. Karşı tarafsa kendinde hata görmediği için kendini düzeltmeye gerek duymaz. Hatta olayı sizin pencerenizden göremediği, sadece kendi penceresinden baktığı için sizin haksız, kendisinin haklı olduğunu düşünebilir. Hatta siz kendinizi ifade etmediğiniz için, olayı sadece kendi penceresinden gördüğü için kendinin tamamen haklı olduğuna da inanabilir. Niye? Onu kırmak istemediğiniz için, gerginlik olsun istemediğiniz için. Peki o sizi kırmamayı önemsiyor mu? O gerginlik olmasın, karşımdaki insan üzülmesin diye kaygılanıyor mu? Ama biz ne yapıyoruz? Karşımızdaki kırılmasın, arkadaşlığımız bozulmasın diye susuyoruz. Bir yandan da içimizde bir sıkıntı oluyor. O sıkıntının bir sebebi olabilir mi? Evet, o sıkıntının bir sebebi var. Aslında o iç sıkıntısı bize bir mesaj vermeye çalışıyor. Anlat kendini, düşüncelerini, duygularını söyle. O hatasının farkında değil. Fark etmesini ancak senin söylediklerin sağlayacak. Ama biz ne yapıyoruz? Yok karşımdaki kırılmasın, üzülmesin diye. Aslında belki de alacağımız tepkiden çekindiğimiz için konuşmamayı seçiyoruz.
Aslında böylelikle hem ona hem de kendimize kötülük yapıyoruz. Bastırdığımız duygular, söyleyemediğimiz düşüncelerimiz iç dünyamıza zarar vermeye başlıyor. Kendimizi ifade etmediğimizde, içimizi dökmediğimizde karşımızdakinin de iyileşmesine, gelişmesine, olgunlaşmasına yardım etmemiş oluyoruz. Ve bu yaptığımız şey iki tarafa da zarar veriyor aslında. Kendinizi ifade ettiğinizde karşı taraf rahatsız olacak mı? Muhtemelen evet. Gerginlik olacak mı? Muhtemelen yine evet. Peki buna değer mi? Kesinlikle evet. Rahatsız olduğumuz şeyleri karşımızdakine ifade ettiğimizde kendimizi çok rahatlamış hissederiz. Bunun nedeni doğruyu yapmış olmamızdır. Belki olayları yanlış anladık. O da olabilir. Ama ortada bir gerçek var ki o da bizim ne hissettiğimizdir, duygumuzdur. Duygularımızı ifade etmek hem bizi rahatlatır hem de karşımızdakinin bakış açısını geliştirmesine, farkındalığını arttırmasına yardım eder. İçimizin içimizi yediği, öfkelendiğimiz bir durumun kimi zaman sadece bir iletişim hatasından kaynaklı, karşı tarafın kendini yanlış ifade etmesinden kaynaklandığını da görebiliyoruz. Bazen olaylar bizim düşündüğümüz gibi olmamış olabiliyor. Ama olayın aslını sormadan, konuşmadan öğrenemezsiniz. İnsanlar çoğu zaman hataları bile bile yapmıyorlar. Farkında olmadıkları için yapıyorlar. Bazen insanlara hatalarını söylesek de kabul etmeyebiliyorlar. Sakince, sinirlenmeden kendimizi ifade ettiğimizde eğer karşımızdaki insan davranışlarında bir değişiklik göstermiyorsa, hatasını kabul etmiyorsa şunu bilmemiz gerekiyor. Herkesin hayatımızda olmasına gerek yok. Birçok insanla hayatımızın çeşitli zamanlarında yollarımız kesişir. Ama biz bizi kıran, bizi üzen kişiye kırıldığımızı uygun bir dille söylediğimizde karşımızdaki insan bize saygısızca, sinirle, öfkeyle yaklaşıyorsa aslında belki de o insanların hayatımızdan belli bir süre bile olsa çıkması gerekiyordur. Şunu unutmayın. Herkesin hayatımızda olmasına gerek yok. Hayatımızdan çıkmaları gerekiyorsa çıkarlar. Bizi hak eden insanlarla arkadaşlık etmeliyiz. Diğer insanları kaybetmemek için kendimizden aşırı fedakarlıklarda bulunmak, onların hatalarını söyleyememek, içimize atmak gerekmiyor.
Bizi kırıp derdimizi anlattığımızda önemsemeyen, bize belki de saldıran insanların hayatımızda olmasına gerek var mı? Belki de yeni insanların hayatımıza gelebilmesi için eskilerin oradan çıkması gerekiyordur. Bazen yenilerin gelmesi için eskilerin gitmesi gerekir. Hatalı olduğu halde hatasını kabul etmeyen ve bunun sonucunda da hiçbir davranış değişikliği yapmaya gerek duymayan, yine sizi haksız olarak gören birisiyle arkadaş olmanıza gerçekten gerek var mı sizce? Sevilmek için aşırı fedakarlıklar yapmak zorunda olmamalısınız. Bırakın biraz da karşı taraf sizi kaybetmemek için çabalasın. Bu videoda kendini ifade etmenin öneminden bahsettim. Bir sonraki videoda kendimizi nasıl ifade etmemiz gerektiğini anlatacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.